Merhaba, ben İlayda Önder. Bugün sizlere Arduino ile röle kullanımını anlatacağım. Şimdi öncelikle örneğimize bakalım. Ee, öncelikle V C C ucumuz artı, G N D ucumuz gördüğünüz gibi eksiye, I N ucum, ucumuz da sinyal olarak on üçe bağlanacak. Gördüğünüz gibi burada bir örnek verdik. İsterseniz hemen uygulamamıza başlayalım. Şimdi öncelikle aldığımız bir kablomuzu eksiye, diğerinde Arduino'muzda G N D'ye bağlamamız gerekiyor. Hemen G N D'ye bağladım. Daha sonra diğer aldığımız kablomuzu da artıya bağladık. Breadboard'da, diğerini de beş V'ye bağladık. Evet, gördüğünüz gibi bağlamalarımızı yaptık. Şimdi röle kullanımına başlayalım hemen. Şimdi rölede üç tane var dedik. Biri G N D, V C C ve I N. Şimdi öncelikle V C C'ye bağladığım ucu şöyle bağlayalım. V C C'ye bağladığım kısmı ben burada artı kısmına bağlıyorum. Şöyle bağladım. Daha sonra diğerini alıp G N D'ye bağladım. Bu G N D'ye bağladığım ucu da ben breadboard'da eksi tarafına bağladım. Evet. Daha sonra en sonuncu yani I N kısmını da taktığım I N kısmını da ben bu Arduino kartında benim sinyalim olan on üçe bağladım. Ve hemen bakalım çalışıyor mu? Evet. Evet, şimdi tekrar şu on üçe taktığımız, evet gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Açıp kapanma işlemini böylelikle her yerde yapabiliriz. Evet, bu videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.